Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte sizlere okul çantamda ne var videosu çekiyorum. Biliyorsunuz bizim okullarımız açıldı. Bu arada evimizde ve odamızda süper süper değişiklikler oldu. Bunun hakkında bir video istiyorsanız lütfen videomuza on bin like bekliyoruz. Hadi o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım çantamı açalım. Çantalam, çantamda neler neler varmış. Önde bir şey var arkadaşlar. Şimdi bir tane lip balm var böyle Sebamed'in. Ve bir şey daha var. <laughs> beş lira harçlık arkadaşlar. Bunu ben bu arada yeni görüyorum. Unutmuşum galiba. Babam koymuş, unutmuşum. Neyse şimdi bakalım çantamın büyük kısmında neler var. Bu arada bu sene genelde ya Damalı'yı ya da bu Kanken'i kullanıyorum. Çünkü Kanken gerçekten benim için arkadaşlar çok rahat geliyor bana. Şimdi bakalım, birazcık gözüktüm. Şimdi burada bir şey var. Bakın bunu ben en son götürdüm ama bana hiç yakışmıyor. Takmıyorum zaten arkadaşlar çünkü cam olduğu için gözlerimi bozabilme ihtimali var. O yüzden takmıyorum ama şöyle göstereyim sizlere. Böyle ama bana çok yakışmıyor bence. Tabii sizin fikrinize kalmış. Sizce yakışıyor mu yoksa yakışmıyor mu? Ya bence çok da arkadaşlar güzel durmuyor. Sonra tabii ki artık malum e, virüsten dolayı yanımızda her zaman dezenfektan taşıyoruz. Bu da benim dezenfektan kutum. Bu şekilde sprey şeklinde. Bunu genelde sürekli dolduruyoruz. Zaten okulda da e, dezenfektan noktalarımız var. Sonra arkadaşlar saç parfümü. Bu terlediğimde saçıma sıkmak için falan böyle. Bu kokusu baya baya güzel arkadaşlar gerçekten. Ve şey böyle çok böyle ne ağır kokuyor ne de çok hafif kokuyor. Çok güzel kokuyor. Ve tabii ki de tarak. Çünkü e, neden? Arkadaşlar bazen voleybol falan oynuyoruz. O yüzden saçlarımız bozuluyor. O yüzden bu şekilde yanımda minik bir e, tarak taşıyorum. Sonra arkadaşlar cüzdanım. Bu şekilde hologramlı bir cüzdan. Ee, içine bu arada paramı koyayım bari. Kaç liram var diye mi göstereceksiniz? Cüzdanımda para yok. Ama çantamın içinden her an bozuk para çıkabilir. Evet şimdi beş liramızı koyduk.
Cüzdan boş Tuana. <laughs> Arkadaşlar merhaba. <laughs> Tuana'nın cüzdan boş.
Öğrenci parası.
Evet, beş lira harçlık var sadece.
Ama kantin de kapalı.
Kantin de kapalı. Aynen, koronadan dolayı kantin kapalı. Bu arada e, siperlik ve maske göstermezse takılmayın. Okula giderken, evet, okula giderken buradaki siperliğini alıyor.
Orada siperlik.
Maskesini de her gün yeniliyor. O yüzden çantasına görmemeniz <laughs> normal diyorum.
Çünkü değiştiriyoruz arkadaşlar sürekli.
Aynen, değiştiriyoruz her gün.
Şimdi ben göstermeye devam edeyim. Bu şekilde damalı bir ajandam, bunun için ödevlerimi not ediyorum. Gösterebilirsin anne.
Tuana, bu arada halen seni tanımayan arkadaşlar olabilir. Kaçıncı sınıfa geçtin, biraz bilgi versene.
Ben sekizinci sınıfım bu sene, L G S öğrencisiyim. iki bin yirmi L G S'ye gireceğim arkadaşlar. iki bin yirmi L G S ta- hayır.
iki bin yirmi bir.
iki bin yedi hayır iki bin yedi L G S tayfasıyım.
iki bin. Tamam. Hayır, iki bin yirmi birde gireceksin aslında.
iki bin yedi tayfa.
Çünkü Ocak'tan sonra olacağı için L G S sınavın.
Evet.
iki bin yirmi bir L G S olacak.
Ama şöyle iki bin yirmi bir L G S'ye gireceğiz ama iki bin yedi ve iki bin sekiz tayfayız yani.
Evet.
Devam edelim. Bir tane okuma kitabı. Bu şekilde bu kitap bu arada baya baya güzel. Konusu falan çok güzel arkadaşlar. Ee, sonra tabii ki de olmazsa olmaz bir sekizinci sınıf e, bir öğrencinin çantasında bol bol test kitabı bulunur. Bu inkılap test kitabı. E, paragraf test kitabı, çünkü paragrafı Türkçe'de her gün yaklaşık çözüyoruz arkadaşlar. Sonra da bu şekilde bir matematik test kitabı. kitabı. Okulda da bu arada var e, kitaplarım, ders işleme kitaplarım, soru bankalarım, e, konu tarama testleri falan okulda da var yani arkadaşlar. Sonra burada defterim var. Bu benim sözel defterim.
Bakalım neler yazmışsın içine.
İnşallah güzel, heh, güzel yazmış. Bir de inkılaba bakalım. Arkasında da inkılap var bu arada. Bu da böyle inkılap.
Tuana, bunu niye böyle geçirdin? Defteri döndürüp de geçirseydin ya. Yani şöyle yapsaydın.
Böyle, böyle.
Evet, evet, evet.
Ama öyle canım istemedi.
Aslında öyle yapabilirdin.
Ama canım istemedi. Burada da arkadaşlar benim sayısal e, defterim var. Onu da gösterebilirim. Bakın matematik. Böyle. Bir de arkasında da arkadaşlar fen var. Böyle. Bu arada bunun daha yazılmışları var da ilk gün ajandayla gittiğim için ajandamda. Bu arada Eflin de arkadaşlar video çekmeye başladık, bir şey almaya çalışıyor. Görüyorsunuz yani.
Eflin'in de çantamda ne var olacak.
Evde zorlanıyoruz. Evde zorlanıyoruz.
<laughs> Aynen, Eflinler ikinci sınıf olduğu için onların okulu henüz açılmıyor şu an. sekizinci sınıf ve on ikinci sınıflar.
Arkadaşlar burada da e, yani çözdüğüm ve içinden öğretmene soracağım sorular olan testlerim var. Bu da matematik bizim. Son olarak arkadaşlar burada kalem kutumu da tanıtacağım. Son olarak bu şekilde bir uzun kollu triko. E, normalde sivit bulunduruyorum. E, çünkü bazen kaleme direkt çarpabiliyor ve dediğim gibi sekizinci sınıf öğrencisi olduğum için hani okula gitmem lazım. Hele şu ilk konular temelimi oluşturuyor. O yüzden gitmem lazım. Hasta olmak istemiyorum. Yanımda elbet ki ya sweatshirt ya da uzun kollu bir şey bulunduruyorum. Sonra şimdi kalem kutuma geçelim. Kalem kutum basic bir kalem kutu. Çok böyle şaşalı bir kalem kutu istemedim bu sene. O yüzden böyle basic bir şey var. Şimdi başlayalım. İçinde böyle bir bant var.
Bant gerçekten bazen lazım oluyor bu arada. <laughs> Çok ilginç ama oluyor arkadaşlar. Sonra bir tane bu şekilde Sharpie ama bu e, Sharpie'nin Clear View serisi. Yani mürekkebi böyle aktığını görebiliyorsunuz. Cam olduğu için. Ve şey yapmıyor böyle hani hmm, bir yazının üzerine sürdüğünüzde normalde kalemin ucu siyah olur ve yazı silinir ya. Hani silikleşir. Bu onu yapmıyor arkadaşlar. Sonra burada <laughs> geçen de babama aldırdığım okul dönüşü bir set var. Evet bakın bu şekilde bir pastel. Biliyorsunuz pastel renkleri aşığım ve bunu geçen de markette gördüm. Ama ondan sonra arkadaşlar biz onu kasadan geçirmeyi unutmuşuz. Ne yaptım ama? Ertesi günü gittim babamla aldım. Çok mutluyum o yüzden gerçekten. Sonra
Sanırım Tuana bu BİM alışverişindeydi değil mi?
evet.
Arkadaşlar izlemeyen arkadaşlarımız varsa BİM kırtasiye alışverişinde çok güzel ürünler aldık biz.
Evet.
Tabii bunu kasada o kadar yoğundu ki o gün bırakmışlar, yani kalmış. Sonra <laughs> Tuana özellikle bunu tekrar almak için babasıyla gitmiş.
Arkadaşlar ne olmuştu söyleyeyim.
Çok üzüldü eve gelince unuttuğundan dolayı.
Biz e, şimdi bunu kasaya yerleştirirken e, onu geçmemişler. Gerçekten çok üzülmüştüm.
Allah'tan kalmış. Son bir paketti diye hatırlıyorum ama.
Arkadaşlar ben bunu nereden buldum söyleyeyim mi? Topların oradan.
<laughs>
Saklamışlar.
Evet.
Neyse evet burada bir tane de Artline'inki var. Bu da neon sarı olduğu için alıyorum ve ucu biraz daha kesik ve ince. Ee, bunu da defterde yazı yazarken önemli yerlerin altına yapıyorum. Sonra arkadaşlar bir tane de Artline yine bu fine, fine kaleminden. Bu da pembesi. Bakın ucu şu şekilde. Bu kalem de gerçekten bayağı hoşuma gidiyor. Başlık falan atmak çok rahat oluyor. Sonra olmazsa olmaz siyah bir stabilo. Yani kesinlikle bulunuyor siyah bir stabilo. Ya da illa stabilo olmasına gerek yok gerçekten arkadaşlar. Şu şekilde bir ım, siyah tükenmez bile olur. Bu şu an renkli ama onun siyahı da var. Sonra e, bu benim iki yıldır yaklaşık kullandığım kalem Tombow'un grip, grip kalemi. Ben bunu arkadaşlar bayağı seviyorum. Çünkü ucu falan çok rahat. Ee, başka uç, evet ucu masamda. Bunun bir de böyle bir ucu var arkadaşlar. Bunu da
Tuana silgini merak ettim. <laughs>
Serve'nin silgisi yapboz, yapboz seriden.
Memnun musun? Çünkü silgiler hep önemlidir ya.
Ama şu var. Bunun bir dakika etiketi çıkmış. Bu Tombow'un Junior silgisi. Arkadaşlar bunu gerçekten marketlerde, kırtasiyelerde yok. Çok zor bulunuyor Tombow'un Junior'ı ama bir dakika konuşmayacağım. Sadece göstereceğim. Tamam, tamam diyeceksiniz yani. Şimdi bakın buraya bir yazı yazmışım. Küçük bir işlem. Bakın arkadaşlar.
Evet bakın.
Hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı. Yani şu anda birazcık e, dandirik bir yerde silmeye çalıştım. Ama normalde hiç izi bırakmıyor. E, süper bir silgi. Ama şeyin de çok güzel. Faber, Faber-Castell'in Dusk mavi sınav silgisi acayip güzel. Zaten o Ö S Y M'de mi veriliyordu anne?
Evet, öyle bir şey olabilir.
Ama gerçekten çok güzel bir silgi.
Bu arada şeyi söylemedik Tuana. Arkadaşlar Tuana Zeybek kanalına ders çalışma vlogları, ders çalışma günlükleri, çok hafif böyle.
Şurayı hafif göster hemen.
<laughs>
Tamam, tamam anne. Yeter, yeter.
Hangi test kitaplarını kullanmaya başladık, hangi test kitaplarını aldık, hangi kaynakları aldık, bunların hepsi Tuana Zeybek kanalında yayında, değil mi?
Evet.
Ben söyledim ama Tuana'cığım.
Sen söylemiş oldun artık.
<laughs> Aynen ben söylemiş oldum ama arkadaşlar Tuana Zeybek de hareketli bir kanal. otuz bin aboneyi de geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kokuyor mu kanal?
Kokmadı bak. Dudağımı yaptım. Parlatıcı vardı.
He, parlatıcı, evet.
Bu da arkadaşlar Caretta'nın Soft Liner kalemi. Bu da gerçekten acayip rahat bir kalem. Yalnız bunun ucunu Eflin geçen de resim yaparken bakın ne yapmış.
Biraz bozmuş. Evet.
Baya baya bir bozmuş. Artık yamuk yumuk yazıyor. Ee, size bu kalem bozulduktan sonra yazdığım şeyi göstereyim. Bakın arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir yazı? Bir dakika bu.
Ay çok kötü ya.
Anne onu göstermeyecektin ama.
<laughs>
Arkadaşlar çok hızlı yazıyorduk.
Aynen.
Dedim sonra düzeltirim diye.
<laughs> Ya düzeltmene gerek yok. Önemli olan anlamak.
Hayır. Tamam ama normal yazım bu şekilde bakın. Normal yazım güzel.
Ya bence ben çok merak ediyorum. Sen L G S sınavında fen lisesini kazanacak mısın? <laughs> Bence kazanacaksın.
Ben de. Ben de çok merak ediyorum.
Arkadaşlar sizce kazanacak mı Tuana? Vallahi iyi asılıyor.
Hayır diyorlarmış.
Bu sene, bu sene iyi asılıyor Tuana. İnşallah sizinle bir parti yaparız. Kutlama partisi. Yani L G S'yi kazanan Tuana'ya güzel bir kutlama partisi yaparız. Daha doğrusu fen lisesini kazanırsa.
Bu arada arkadaşlar nasıl yani?
Evet, fen lisesini kazanırsan güzel bir şov, güzel bir parti ve sana güzel bir hediye.
Araba alırsınız.
Yok canım, üniversite sınavı.
Araba bekliyorum arka.
<laughs> Ya daha neler. Üniversite sınavı mı kazanıyorsun Tuana?
Anne.
<laughs> Türkiye'de on sekiz yaş altı araba kullanamıyor tatlım.
Arkadaşlar. Anne söz ver, söz ver şimdi araba.
Yani oyuncak araba alırız. Akülü.
Anne B M W istiyorum.
<laughs> Ve hadi devam edelim tatlım. Bitti mi?
Bir, bu kadar.
Bu arada çantanın rengine bayıldım.
Arkadaşlar.
Tekrar söylemeden edemedim.
Oo çok güzel.
Arkadaşlar rengine bayılıyorum pembenin.
Bunda aldığımız alışveriş neydi? Çarkıfelek okul alışverişi challenge.
Aynen. Çok bayıldım. Resmen bayıldım buna.
Arkadaşlar bu arada normalde biz mor kankeri almıştık. Bu arada ben onu Eflin'den dızladım, çaktırmayın. Yani ben de Bunu da yanında ben bunu çok beğendim. O yüzden bunu da almıştık.
Aynen.
Hem okul çantası olarak da gerçekten kanken çok kullanmak istiyordum geçen sene. Ama orijinal falan çok zor bulunuyordu ve üstelik çok dandirikleri vardı. Yani bu gelmişken asla kaçırmayayım dedim.
Arkadaşlar Eflin'le ilgili de okul çantamda ne var? Tabii ki gelecek de aslında ama okulları açılmadı Eflin'in çünkü ikinci sınıf. Yalnız e, okula dönüş serimiz devam edecek. Switch up'lar, e, farklı kırtasiyeler yine devam edecek. Daha bir sürü bir sürü videolarımız var. Sana bırakıyorum Tuana yine sözü.
Arkadaşlar yine videonun başında dediğim gibi e, evimizde ve odamızda büyük bir değişiklik yaptık. Süper bir değişiklik oldu. Eğer bunu size göstermemi istiyorsanız bir tur olarak lütfen bu videoma on bin like atın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Benim kanalım Tuana Zeybek'te daha çok günlük vloglar veyahut da ders çalışma vlogları gelecek. Sizleri çok seviyorum. O kanalımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Ben gidiyorum.